Herkese merhaba arkadaşlar.
Olacak o.
Bugün sizlerle birlikte kat oynayacağız ama bu sefer arkadaşımın sesi gelecek. Diğerlerinde geliyor geliyor diyordum ama gelmiyordu. Videoda kendim baktım gelmiyordu ama bu sefer geliyor. Ee, bu sefer de gelmiyorsa artık oha derim çünkü Discord'dan konuşuyoruz arkadaşlar. Görüntülü değil. Hemen göstereyim ama e, yüzümüzü de gösterelim mi Umut?
Ya bilmiyorum, gösterebilirsin bence ya.
Abi gösterelim mi?
Ya e, belki bu videoda değil de bir şey e, bu- e, e, ya da gösterelim bence ya.
Arkadaşlar geliyor yüzümüz. Gel, gel, geldi. Arkadaşlar merhaba. Bu benim, bu da Umut arkadaşlar gördüğünüz gibi. Umut da gözüküyor bakın. Gözlüklü olan benim, şuradaki Umut arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, o da şu an bilgisayardan oyunumuza girecek. Gerçi benim oyunum değil. Aha bakın. Bakın burada Umut bu arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah iyi video olur. Ay ya çok <laughs> çok gerginim, yüzümüzü gösterdik. Yine göstereyim arkadaşlar. Merhaba. Yeniden ben. Abi.
Arkadaşlar şimdi, şimdi oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar öldürmek olsun mu Umut?
Ya olsun bence, öyle bir tadı kalmıyor arkadaşlar bence.
Tamam olsun abi. Ölsün. Öldük zaten, ben noob oldum ama önce. Chris ben öldürdüm. Abi. İnşallah benim sesim de iyi geliyordur. Ee, biraz e, mikrofona yakın konuşmayacağım. Yoksa kötü geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar adamı on iki bin metreden öldürdüm, on iki bin.
Ee, tamam. Ee, Umut, e, Umut'un sesi geliyorsa arkadaşlar like atın. Gerçi ben de yapacağım.
Kötü gelirse sesi kötü geliyorsa dislike atın.
Ya bir git Allah aşkına Umut. Ay öldük.
<laughs>
Aman neyse ya abi ya. Abi çok gerginim şu an. Ya abi Chris bir öldürmesen olmuyor mu Chris? mister Beast'teki Chris mi acaba? Neyse.
Arkadaşlar ben şu ara bir, bir yere saklandım. Herkesi öldürüyorum orada.
Aha burada biri var. Anam! Chris! Chris öldü! Chris öldü! Chris öldü! Chris öldü! Chris öldü. Oo Allah'a şükür öldü. Allah'a şükür öldü.
Arkadaşlar şu ana kadar beni hiç Chris öldürmedi. Nedense.
Adamın yanında değilsin. Aa, ben şu kızı öldürmek istiyorum, öldü. Abim. Ee, bir dakika.
Arkadaşlar şu an lan lan Chris
Arkadaşlar bir yere gidip gelmiştim de. Abi arkadaşlar bir yere gidip gelmiştim de ondan dolayı. Hmm. Aha.
manyak oyuncu.
Oha. Ya bu adam var ya çok lan. Ay, ne oldu? Bir şey oldu. Neyse.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz en azından bir kişiye abone olsa çok seviniriz.
Arkadaşlar katmayın. Bir kişi abone olsun.
Bir kişi yeter.
Ee, abi geldim yine. Bu yine ölmüş. Ya sekiz love sekiz love sekiz var ya, bu gıcık ediyor beni. Neyse arkadaşlar, şu telefonu şuraya takayım. Arkadaşlar, oy adamı öldürdüm. Adamı sekiz metreden falan öldürdüm. Aha. Aha. Bu adam bu hileli mi lan? Abi kayıtta mıyız? Tamam kayıttayız ya aşağı. Tamam.
Arkadaşlar bir dahaki videoda belki facecam'i bulursak e, yana ekranımızı koyarız. Bir sonraki ekranı görebilirsiniz.
Arkadaşlar ben facecam nasıl olduğunu bilmiyorum. Aha. Anam öldüm anam ama. Ya ben bu şey var ya. Oha. Adamı duvara çaktı lan. Ya abi muz takılı kalıyor.
Ha.
Ya gülüyor bir de ya. Bir git git Allah aşkına.
Ha.
Ya gülme.
Arkadaşlar Yusuf'un ölüşü bana nedense çok komik geliyor.
Şey, abi bir git. Ya bu çocuk hileli bu, bu duvara sıkıyor. Ben buradayım. Ben ölüyorum yani. Yeter artık ama.
Chris bir de sekiz love sekiz hile ya bence.
Bence de.
Chris sıkıyor ölmüyor.
Aynen. Ben o Lovet sekizi bir ki oha adamı on iki yirmi metreden öldürdüm. Adam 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 öldürme adam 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 adam. Hayır abi.
Madam Coco, Madam Coco,
Şu Mihan D R R var ya, gıcık ediyor beni Mihan D R R.
Madam Coco.
Abi bir daha.
Arkadaşlar şu Mihart bir şey bir şey var ya. O beni hep öldürüyor.
Abi o beni efsanevi öldürüyor. Bir sarı sarı. Şeyi sarı rengi. Öldürdüm, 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 öldürdüm abi, öldürdüm.
Yo iyi.
Ya oğlum ne böyle olursun. Neyse. Chris, Chris ne güzel gitmişti ya.
Arkadaşlar
Neden geldin geriye?
bugün bir tane de Brokeon R P gelecek.
Ha, belki gelir yani, bilmiyorum. Başka oyun da gelebilir. P U B G, P U B G falan da gelebilir arkadaşlar. Şimdi P U B G, P U B G'ye başladık.
Evet oldu. Umut yine noob Pepe oldu. <laughs> Ya o ya tam adamı öldürüyordum Slow sekiz diye.
Arkadaşlar bir, bir har bak.
Anam ne oluyor lan? Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar belki parkur falan videosu da gelebilir yani. Bilinmiyor. Oha. Ya bu Chris var ya.
Arkadaşlar bu Chris'e sıkıyor.
Hayırdır sen benim arkadaşıma ne yaparsın?
Mermi de Chris'e sıkıyor. Mermi de ona değiyor ama ölmüyor nedense çocuk.
Oh kafam. Yavaş yavaş bacağımı kırdın.
Arkadaşlar bunlar çok
Ha.
adaletsiz.
Abim. Hmm. Öldü. Şöyle oldu.
Ya oğlum Chris ölmüyor ya.
Aynen.
Arkadaşlar Chris ölmüyor.
Ya Chris ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Ya Chris ölmüyor lan. Ya vurdum ölmedi. Vurdum ölmedi. Yemin ederim vurdum.
Ben de vuruyorum ölmüyor.
Ölmedi.
Ben de vuruyorum. Hileli arkadaşlar bu.
Ya bu ön çocuğa vurdum ölmedi. Vallahi yemin ederim vurdum ölmedi. Oha. Bunların bütün server hileli herhalde. Aha. Kaç dakika oldu?